Herkese günaydın. Ben gördüğünüz gibi yine şortumla ve <laughs> krabımla beraber spordan geldim az önce. Saat şu anda sabahın daha henüz 10'u arkadaşlar. Ve bugün günlerden pazartesi, ben izinliyim. Çok mutluyum şu anda. Enerjim tavan. Sabah 6.30 gibi Kaan'la beraber uyandık. Sabah kahve keyfimizi yaptık. O işe gitti. Ben doğru üzerime hemen giyinip spora gittim. Çünkü dün biraz fazla yedik. Yani fazla dedim. Normal haftayı çok fazla yemiyorum çünkü ben aralıklı oruç yapıyorum bol bol ve de çok fazla az yemek yediğim için dün yediklerim biraz fazla geldi. Dedim ki bugün spora gideyim hemen şöyle bir en azından vicdanımızı rahatlatalım. Sporlar yapıldı. Çok güzel bir şekilde sporumuzu yaptık. Şimdi daha üzerimi çıkartmadan dedim ki terim soğumadan evi bir süpüreyim. Sibel cuma günleri geliyor bize düzenli olarak ama şimdi biz hafta sonu evdeydik. Hiç evden dışarı çıkmadık. Saçlar, yemek yediğimiz kırıntılar falan döküldü derken dedim ki ben evi süpüreyim. Şöyle güzel bir hazır evdeyim. Her zaman elime almıyorum. Hoşuma gitti böyle ya. Böyle bir mutlu oldum. Enerjim şu an çok yüksek. O yüzden. Şimdi evi süpüreyim. Daha sonra şu üzerimdekileri değiştirip duşa gireceğiz. O sırada bir yeşil çay yapacağım. Çünkü dün en son 8.30-9'a doğru yemek yediğimiz için bugün aralıklı oruç yapıyorum her zamanki gibi. Aralıklı oruçta da saat 12.30-1 gibi bitiyor orucun saati. Bol su, bir yeşil çay içeriz duştan sonra. Sonra canım inanılmaz derecede yulaf istiyor. Şöyle sütlü, muzlu, tarçınlı bir yulaf çekiyor canım. Dün de malzemelerimi almıştım zaten marketten. Öyle bir kahvaltı yaparız. Sonra Kaan gelir zaten. Gün bize neler gösterir bilmiyorum. İzinli bir günden daha vlogumu açıyorum. Enerjik bir şekilde arkadaşlar size. Öyle şimdi bir süpürgeyi yapalım hemen terim çok soğumadan. Sonra güne devam edelim. Zaten her zaman olduğu gibi yine benimlesiniz.
Temizlik bitti. Evi baştan aşağı her yerine kadar süpürdüm. Her yerine kadar vileda yaptım. Şu koltuğumun kılıfını yıkamıştım. Yastık kılıflarını da atmıştım makineye. O kadar güzel kokuyor ki. Bu aldığım yumuşatıcıdan inanılmaz memnunum. Çok güzel kokuyor. Böyle bu yumuşun lili mavi renginin amberini aldım. O kadar güzel kokuyor ki ve çok kalıcı. Mis gibi vallahi. O salon mis gibi koktu. Şimdi şunları da yerleştireyim. Artık sonra bir duşa gireceğiz. Bakalım. Koltukların üzerlerini süpürdüm. Altlarını üstlerini. Şu kırlentlerimden o kadar memnunum ki. Bakar mısınız ya? Şöyle almıştım ben bunları. Bu şekilde bir üçlü, bir tane şunu almıştım. Diğer evimden bilenler biliyordur. Zaten bunları da diğer evimde otururken Misya Home var. Instagram'dan adresini yazarım. O kadar güzel şeyleri var ki ürünleri. Çok memnunum ben. Yıllardır da yıkıyorum, kullanıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ben sadece kılıflarını içindeki bu minderleriyle beraber almıştım. Gayet memnunum vallahi. Hiçbir şey olmadı. Böyle ara ara sürekli yıkıyorum ben çünkü bunları. Hatta koltuklarımın da şu minderlerinin kılıflarını da yıkıyorum. Yani çok memnunum gerçekten. Öyle temizlikler bitti vallahi arkadaşlar. Şimdi şu viledayı bir kaldırayım. Vileda kovam. Minnoşum benim ilk göz ağrım bu. Hiçbir şey olmadı vallahi buna maşallah. Çok güzel çalışıyor. Şurayı bir toparlayayım. Şu ayakkabılarımı yıkamıştım. Kurutma makinesini temizleyeceğim. Tertemiz oldu. Vallahi çok seviyorum ya. Böyle var içim. Şu kulaklığı çıkartayım. Müzik dinliyorum. Son ses müzikle evin temizliği inanılmaz güzel oluyor vallahi. Zaten cuma günü de hava da bugün böyle bir güzel güneşli bulutlu böyle. Cuma günü zaten yine Sibel gelecek. O da üzerinden şöyle bir geçer. Ev mis gibi pırıl pırıl oluyor. Uzun zaman beri evde temizlik yapmıyordum. Çok böyle şey hoşuma gitti ya, motive oldum böyle. Evet, bu kadar süpürdük. Bir de yaptık. Toz almıştım zaten dün. Toz alınacak çok fazla bir şey yok. Pazar günü tuvaletleri temizlemiştim. Onları zaten tuvaletleri, banyoları gün aşırı... Ay şu ne ya? <laughs> Gün aşırı temizleyip toparlamaya çalışıyorum. Evet, bitti. Şunları kaldırıp doğru duşa. Ondan sonra da bir yeşil çay yapacağım kendime. Canım çekti. Acıkmaya da başladım yavaş yavaş. Şu saatim bir dolsun. Ondan sonra yulaf yapalım beraber. <laughs> Ve üzerimi giyindim. Saçlarım yine. <laughs> Şimdi kendime yulaf yapacağım. Yeşil çayım hazır. Ezan okunuyor. Öğlen oldu. Yeşil çayım hazır. Bakayım bir.
Çok iyi. Ben yeşil çayı böyle demleme yapıyorum. İçine de böyle bir yarım ya da bir tane limonu sıkıyorum. Bir tane dilim atıyorum. Limonla çok güzel oluyor. Bunu içerken, yudumlarken bir yandan da yulafımı yapacağım. Yulafımı da nasıl yapıyorum? Süt, muz, üzerine bol tarçın, Hindistan cevizi ve biraz üzüm vardı. Siyah üzümden vardı. Meyve atacağım içine ama benim esas sevdiğim süt, muz ve tarçın yulafla beraber. Yani şimdi 3 yemek kaşığı atın diyorlar ama ben normalde genelde bunu 4 ya da 5 yemek kaşığına böyle döndürüyorum. Hadi gelin şimdi beraber güzel bir kase hazırlayalım kendimize. Şöyle hangisini alsam? Şunu alayım bence. Şu kasemi çok seviyorum. Bunu alayım. Şöyle sütüm, yulaf ezmem, muzum ve tarçınımı çıkartayım şimdi. Bakın bakın. Burada bir tane minnoş var. Tıkır tıkır ses yapıyor deminden beri. Güzelce hazırlayalım. Vallahi acıktım. Acıktım. Hemen şöyle bir kapalı benim kavanozlarım var. Bunların büyükleri ve küçüklerinden de var. Şöyle kilitli. Şunu hemen tarçınımı koydum. Bunları çok seviyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki. Yine böyle pratik oluyor. Böyle. Ben şöyle göz kararı koyacağım vallahi. Böyle 3 yemek kaşığı falan beni çok şu an kesmez gibi. Zaten yani maksimum 4 yemek kaşığına falan denk geliyor. Sütümden de biraz koyayım. Badem sütü alacaktım kendime ama o gün o kadar acele ettik ki markette. Zaten yulaf sütü falan vardı. Ben de onu yulaf sütünü çok sevemediğim için. Ben biraz da su katıyorum. Böyle sırf sadece sütlü olmasın diye hemen şuradan biraz da suyla karıştırıyorum. Sütün ve suyun durumuna göre tekrardan yulafı birazcık daha ekliyorum içine. Ki hani çok sulu olmasın. Şöyle ocağımıza koyalım. Şu tarçın kokusu var ya, beni benden alıyor ya arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki. Tarçının kokusunu duyunca canım sürekli sütlaç çekiyor ya. Sizin de öyle oluyor mu? Bu arada ben sütlacı çok severim ama sadece Kaan'ın yaptığı sütlacı seviyorum. O kadar güzel yapıyor ki böyle bir gün beraber yaparız inşallah. Ve Kaan'ın şeyleri çok güzel oluyor, yemekleri. Şu tahta kaşıklarımı çok seviyorum. Bununla birazcık şöyle karıştırıp şişmelerini sağlayacağım. Birazcık su katacağım ya. Su biraz az geldi sanki. Sadece sütü çok rahat içemiyorum çünkü. Normalde de zaten sütü çok seven bir insan olmadığım için. Şöyle çekeyim sizi de görün. Beraber yapalım.
Bakın. Şu şekilde. Şimdi bunlar biraz böyle pişecek. Birazcık şöyle bir suyu ısıt, yani şu sütü ve suyu ısınsın. İçine biraz tarçın atacağım ve muzun da yarısını koyacağım. Muz da küçükmüş gerçi. Belki bir tane daha doğrarım. Bu şekilde pişiriyoruz. Bakın tarçın koydum. Biraz şimdi böyle. Şimdi üzerine birazcık da Hindistan cevizi de koydum böyle tat versin diye. Şimdi muzlarımı doğrayayım. İçine koyacağım. Muzlarla beraber pişince hem muzun o aroması da şey yapıyor. İçine geçiyor. O çok güzel bir tat veriyor. Tamamdır. Bunun bence pişme olayı böyle kaynayıp göz göz oluncaya kadar arkadaşlar. Ben yani o şekilde anlıyorum. Yulaf zaten direkt pişip şişmeye başlıyor. Bazen böyle çok hani suyunu az koyuyorum ya da böyle şu çok fazla çekince üzerine biraz daha ben bir su ekliyorum. Daha sonra tekrar bir iki dakika falan böyle bir suyunu hemen kaynatıyorum, pişiriyorum. Direkt oluyor. Ay buraya Hindistan cevizi gelmiş. Neyse. Kokusu o kadar güzel ki ya. Çok güzel. Valla şu an acıktım zaten. İştahla yiyeceğim inşallah. Şimdi bu biraz dinlensin. Şimdi tabağımızı süsleme aşamasına geçelim. Ve tatam işte hazır. Üzerine yine bir tane muz doğradım. Şu siyah üzümlerden vardı. Onlardan böyle küçük küçük çekirdeklerini ayıklayarak koydum. Onun altına Hindistan cevizi koydum. Yulaf ve muzumuz. Şöyle üstüne birazcık tarçın atıştırdım. Şuradan güzel bir sunumla birlikte şu şekilde. Şöyle ay durmadı. <laughs> Şöyle güzel bir keyif yapacağım. Bakar mısınız güzelliğine? Hadi şimdi televizyonun karşısına doğru geçelim hemen. Ve şu anda saatlerimiz 6'ya geliyor. Şunu kapatayım. Hazırlandım. Şu tulumumu giydim. Bunu bir kere giymiştim ama size gösterdim mi bilmiyorum. Şöyle mavi, uzun kollu ve şort tulum. Belinde şöyle bir lastiği var. Şu çantamı taktım. Üstüme de kot ceketimi giyeceğim. Hava çok sıcak değil, çok soğuk da değil gibi. Üstüme ceketle idare ederim. Yemek yemeye gidiyoruz. Ne yiyeceğimizi bilmiyoruz. Bakalım. Berabersiniz yine. Benimleyiz zaten. Nereye gideceğimiz belirsiz. Gördüğünüz gibi Optimum'a geldik. <laughs> İskender yemeğe. Afiyet olsun kankacığım.
Eyvallah dostum.
Ortam da bayağı güzel. Bakın şöyle. <laughs> Acıktım ya ben bayağı bugün. Enerjim. Ben bugün patlıcanlı, yoğurtlu patlıcan. Bizim evde yaptığımızdan yapmışlar bunu. Yani. Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun.
Eyvallah kanka.
En azından yoğurt yemiyorum ya. Yiyemiyorum çünkü kaymaklı oluyor ya. Böyle patlıcanlı en azından yemiş oluyorum.
Evet.
Mantıklı.
Hem lezzetli.
Ve bir saatlik spor bitti. Bakar mısınız? <laughs> Halim perişan oldu resmen yani. Tam bir saat. Şöyle geçeyim. Aynen lekeli. <laughs> 1 saat 15-20 dakikadır buradayım. Vallahi yoruldum. Bayağı ciddi sıkı bir kardiyo yaptım. Çünkü bugün günlerden salı ve ben izinliyim. Pilates'e gidemeyeceğim bugün. Perşembe günü artık gideceğim. Dünden beri iyi spor yaptık vallahi. Sabah erken kalkıp böyle işte. Sabah erken kalkıp kahve içip şöyle dinlenip spora gelip saat şu an daha 10'u 20 geçiyor. Ve ben günün neredeyse yarısında bayağı verimli geçirmiş durumdayım. Şimdi eve gidip bir duşa gireceğim. Kaan muhtemelen bir toplantısı var şu anda bilgisayarda. Ben o sırada bir duşa girerim, bir yeşil çay yaparım kendime. Sonra hava bugün biraz ılık. Böyle bir bostan tarafına mı gitsek diyorum Kaan'a, hafta içi hazır böyle müsaittir, oraları boştur. Belki oraya gidip bir kahvaltı yaparız. Öyle. Saçlar başlar tabii dağıldı vallahi. Bakar mısınız ya? Anam çok fena terledim. Hadi şimdi eve gidelim. Maske kızınız geldi. <laughs> Yine bir maske yaptım kendime. Böyle rahat rahat izinliyken şöyle bir dakika kapıyı kapatayım da Kaan toplantıda. Çok bağırmayayım. <laughs> Şimdi şöyle spordan geldim, gördüğünüz gibi de ben bir duşa attım kendime. Kaan hala toplantıda. Uzun zaman beri denemek istediğim bir tane maske vardı. Kledermin maskesi, kil maskesi. Şöyle göstereyim. Yakından da görün. Bu maskeyi bayağıdan beri tutuyorum. İlk defa açtım paketini. Bunun bana bu Skin Food'un gözaltı kapatıcısını almıştım. Mesela daha önce gösterdim. Onunla beraber göndermişlerdi küçük bir tane. Bir tane bundan göndermişlerdi. Ben böyle hani çok şey yapmadım yani. <laughs> Dedim ki ne kadar iyi olabilir. Çok da fazla hani deneme gereği duymadım. Yves Rocher'in kil maskesi olduğu için ben de, ama bunun rengi böyle yeşil renk bakın.
Kına rengindeymiş. Klederm'in kil maskesi. Şunu görürsünüz, bence alın. Gerçekten güzelmiş. Etkili gözenek temizliğinde rol oynar. Cilt fonksiyonlarını destekler. Cilde parlaklık ve pürüzsüzlük sağlamaya, canlı bir görünüm kazanmaya ve kırışıklık önlemeye yardımcı oluyormuş. Bu hoşuma gitti, kırışıklık önlemeye. Şu an cildim inanılmaz geriliyor hatta. Oo, şuralarım kaşınmaya başladı. Umarım ekstra bir zararı yoktur diye düşünüyorum yani. Kil maskesinin ne kadar zararı olabilir zaten. Neyse, şimdi yaptım bunu, bayağı bir gerildi cildim. Birazdan yıkarım muhtemelen. Sizinle paylaşmak istedim. Şimdi gidip bir yeşil çay yapayım. Kaan'ın toplantısı bittikten sonra da... Aa, kaşınıyor. Kaan'ın toplantısı bittikten sonra da muhtemelen kahvaltı falan yaparız. Bakarız. Yine benimlesiniz zaten. Muhtemelen kahvaltı sonrası artık bu videoyu kapatıp editlemeye başlarım. Çok da fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Böyle izinli günümde de yine hep beraberiz. Çok keyif alıyorum. O kadar keyifliyim ki çok iyi geldi. Yani sürekli böyle bir hafta sonları gezip dolaşalım. Şuraya mı gidelim, bunu mu yapalım, plan yapalım. Ama aynı zamanda evlere dinlenmek de istiyoruz falan derken böyle hep böyle bir koşturmacalı geçiyor. Yani sadece gezip tozmayla geçmiyor tabii bu koşturmaca. Her gün zaten çalışıyoruz. Benim salı ve perşembe günleri sporum oluyor. Haftada bir gün mutlaka arkadaşlarımıza vakit ayırmaya çalışıyoruz falan derken haftanın 5 günü 6 günü böyle yoğun geçiyor. Bu olay bana çok iyi geldi. Kışın böyle izinler kullanmayı daha çok seviyorum. Böyle haftada 1-2 gün ya da böyle 2-3 günlük böyle bir bağlayarak izinler almak bana daha iyi geliyor açıkçası. Öyle artık patronumdan bu sene böyle kış döneminde bir de böyle bir yağmurlu bir havayı keşfedeceğim. Hava durumuna bakıyorum. Biraz şöyle bir muhtemelen şimdi izin istersen bana diyecek ki yine mi izin istiyorsun der. O yüzden şimdi değil de belki Kasım ayında böyle bir yağmurlu bir hava döneminde bir izin daha koparmaya çalışacağım 2-3 günlük. Bana inanılmaz iyi geliyor böyle çünkü yoruluyorum arkadaşlar. Öyle. Neyse. Bugünümüze şükür ya. Çok iyiyiz maşallah valla. Hadi yeşil çay yapalım. Mini mini hafta içi soframız hazır. Şurada yeşilliğimiz, zeytin, peynir ve biberli omlet Kaan'dan. Kırmızı biberli omlet. Ekmeksiz yiyeceğiz. Şimdi ben çayları koyayım aşkım. Bu da böyle çıldırıyor. Ne? Ne? <laughs> Hayır, kahvaltı senin maman var. Hava da güneşli. Evet. Ya hadi bay bay. Bize afiyet olsun Mevcum. <laughs> Allah'ım, apartmanda kediler. Mido merdivenden yukarıya çıktı. Biz giyindik. Saat şu anda 6'ya geliyor arkadaşlar. Çık diyoruz. Şöyle siyah, şöyle altı şortlu, tight'lı şortumu giydim. Sonra şu sivitimi giydim. Yemek yemeye gidiyoruz. Önce Leo ile Zeytin'e bakıp sonra yemek yiyeceğiz. Şunlara bak. Allah'ım, bunlar beni öldürecekler ya. Ay hava şahane.
Bugünkü akşam yemeğimiz lahmacun canımız çekti. Kaan yediği de neydi bunun ismi? Beyti.
Patlıcan kebabı.
Patlıcan kebabı. <laughs> Kap beyti. Kaan yine gördüğünüz gibi her zamanki modunda.
Çekme ya.
Sarma modunda. <laughs> Burası çok güzel bakın. Bizim mahallenin en güzel yerlerinden bir tanesi vallahi burası. Hadi afiyet olsun gençler. Fırında yapıyorlarmış. Burada da keşke öyle şeyler olsa.
Burada fırında herhalde.
Hı?
Yok, bu ızgara. Şeyde, şişte.
Hı.
Ayağım uyuştu.
Hareketsiz oturunca öyle ondandır. Sen bir tane daha çeksene. Ne yapıyorsun be?
Ayağım uyuştu.
Ana harbi mi? Nasıl uyuştu ya? Hareketsiz bıraktın değil mi? Bacak bir üstüne bak.
Hı hı.
Ha. <laughs> Biz yemek sonrası eve geldik. Sitede dedik bir yürüyüş yapalım bakın. Hava o kadar güzel ki. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Kaan'la birlikte yürüyüş yapıyoruz şimdi. Mis gibi. Hava çok güzel bugün. 3. turumuz. <laughs> Ve evdeyiz. Yemek yedik. 2 tane lahmacun yedim arkadaşlar. O kadar böyle iyi ve çok keyifliyim şu anda. Uzun zaman beri canım çekiyordu zaten. Bayağıdır da yemiyordum. Yarın artık sabah tekrar bir spor moduna geçeriz. Nasılsa izinliyim. Yarın da evdeyiz. Bu artık videoyu burada kapatayım istiyorum. Bayağı uzadı çünkü. Size çok fazla sıkmak istemem. İzinli olduğum 2 günü beraber geçirdik. Evdeydim zaten. Böyle hiçbir şey yapmama izni oldu benim için bu şu anda <laughs> bugünlerde. O kadar böyle dinlendim. Hem bana çok iyi geldi evde olmak. Birlikte evi temizledik. Birlikte tarifler yaptık. Kahvaltılar yaptık. Yemeklere gittik derken böyle güzel ve keyifli bir vlog oldu bence. Ben çekerken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken beğenirsiniz ve keyif alırsınız. O zaman bu vlogu artık burada kapatayım. Diğer videolarımda ve diğer vloglarımda görüşmek üzere. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Beni çok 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 mutlu edersiniz. Bana desteklerinizi sağlarsınız. O zaman burada kapatıyorum. Pijama moduma da geçmişken artık bir veda edeyim size. Kendinize çok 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 iyi bakın. Diğer videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.